Hoş geldin.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. İyi misin?
İyiyim.
Maşallah. Siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyiz ben de başkanım, şükür.
Allah'ım iyilik versin.
Bin şükür.
Yani beynini yıkarım derken öylece yıkandı.
Allah bir yardımcısı olsun. İnşallah kurt.
Ondan sonra da dikkat dese o sırtına vurur yine çıkarır yani mağdur koymaz.
Lacivertle gri arası bir şey.
İnşallah
Lacivert
Ya nasıl başkanım
böyle.
şey mi?
kumaşımız?
Güzel.
Hayır.
Başkan bir şey diyecek.
Siz, siz geçin ki çocuk.
Orhan sen git. Kafa.
Güzel mi?
Mis.
Nasıl? Çok güzel kokuyor.
Güzel, güzel.
Bir farkındalık oluşturma adına e, Babalar Günü e, olması münasebetiyle e, engelli kardeşimiz Emre'nin babasını ve ailesini ziyaret ettik. E, babamızı e, Kestel'de yılın babası olarak e, açıkçası e, bu sene tespit ettik ve e, kendisinin Babalar Günü'nü kutladık. Bu vesileyle e, başta Emre kardeşimizin babası, tüm e, şehit babalarımız ve engelli kardeşlerimizin babaları, tüm babalarımızın ben Babalar Günü'nü tebrik ediyorum.
Yani nasıl anlatayım? Bugün bana dünyayı verdi. Bugün belki babalar günü ama e, yani ben çok duygulandım. Eşimi babalar günü seçtiği için gerçekten böyle bir baba olmasını isti. Ben yani eşime de teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ettim sana.
<laughs> Gerçekten Emre bugün yirmi üç yaşında.
Tamam, biraz uzat.
Dile kolay değil.
Evet.
Her bir annenin, her bir babanın buraya getirmesi, yalnız insanların duyarlılığını istiyoruz çok.
Yeter, yeter, evet.
Diyeceklerim bu kadar. Çok memnun oldum başkanımdan.
Aynen öyle.
Te- tekrar teşekkür ederim.
Dalan deyince akla işte gözlerimin mavisi, Haliç'in mavisi olacak şey.
Tabii. Şeyi de var orada, üniversite. Ama ısmarlama, eğer konfeksiyon yaparsa bir saate dikip atarsın.
Hep dersi değil.
Demek ablaya.
Ondan biz çok yaşadık.
E nereye bitirdi? Ne iş yapar?
Hiçbir şey okumadı.
Tamam, ne iş yapar? Meslek ne?
İşte yaptığı yok.
Hazırlar.
Pantolon mu daha iyi?
Tam, tam sonra daha güzel. Şimdi adam bedenine göre, ölçüsüne göre.
Allah Allah.
Güzel çıktın. Evet. Teşekkürler.